Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yağmur suyunun çiçeklere hangi faydaları var ondan bahsetmek istiyorum. Çok güzel yağmur yağdı. Ben de hemen çiçeklerimi yağmurun altına çıkardım. Sizlerin evinizde böyle bahçe eviyse arkadaşlar, yağmur yağdığı zaman sizler de çiçeklerinizi yağmurun altına çıkarabilirsiniz. Yağmur suyu çiçeklerin yapraklarına değince, köklerine değince çok güzel gelişim gösteriyor. Çok fayda sağlıyor arkadaşlar. Çiçeklerimizin hepsi ormandan gelme oldukları için orada hep yağmur suyuna sulanıyorlar arkadaşlar. Bakın bu para ağacı dediğimiz Zamioculcas adlı çiçeğimiz, salon çiçeğimiz yağmur suyunu çok seviyor. Bu çiçeğimin adını bilmiyorum arkadaşlar. Bu çiçeğim de yağmur suyundan çok etkileniyor. Çok fayda sağlıyor. Biz çiçeklerimizi sularken suda bulamadığı vitamini yağmur suyundan buluyorlar arkadaşlar. Barış çiçeğinin bakın yapraklarının uçları yanmış. Barış çiçeği de daha çok yağmur suyu seviyor. Haftada iki kere barış çiçeğini üç kere arkadaşlar fıs fısla yapraklarını nemlendirmemiz gerekiyor. Çünkü barış çiçeği nemliliği çok seviyor. Orkidelerimizin de en çok sevdiği su yağmur suyu arkadaşlar. Geçen videolarımda paylaşmıştım. Yağmur suyu toplamıştım. Yağmur suyundan orkidelerimi suladım. Çok güzel gelişim gösterdi. Kökleri çok canlandı arkadaşlar. Bakın orkidelerimizin böyle yağmur suyuna suladıktan sonra, ıslattıktan sonra göbeklerini arkadaşlar kurulayacağız. Kuruladıktan sonra yerlerini alabiliriz. Bakın orkidelerimin yapraklarına bakın. Ne kadar canlı, ne kadar güzel görünüyor. Çünkü sizlerle birlikte geçen hafta yağmur suyuna top sulamıştım. Bakın burada böyle peğenber kılıcı çiçeğimizin kısa yapraklısıdır. Küçük yapraklısı arkadaşlar. İlk kez paylaşım yapıyorum bu çiçeğimi. Bu da benim arkadaşlar küpeli çiçeğim. Küllenme hastalığına kapılan küpeli çiçeğim. Geçen videolarımda paylaştım. Bakın ne kadar çok filiz çıkarmış, büyümeye başladı. Küpeli çiçekleri de nemliliği çok seviyor. Yapraklarını sürekli nemli tutmamız gerekiyor. Ben de yağmur suyundan faydalanıp yağmurun altına çıkardım. Ben hep böyle yapıyorum. Çok faydalarını gördüm. Sizlere de tavsiye ederim arkadaşlar. Eğer eviniz bahçe evi ise yağmur yağdığı zaman yağmurun altına çıkarabilirsiniz çiçeklerinizi. Yağmur suyu çiçeklere çok fayda sağlıyor arkadaşlar. İnanılmaz fayda sağlıyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi benim çiçeklerimin güzelliğine bakın. Sizlerin de çiçekleriniz böyle canlı, güzel olmasını istiyorsunuzsa yağmur suyundan faydalanın arkadaşlar. Bakın. Hepsi birbirinden güzel. Salon çiçeklerime bakın arkadaşlar. Çok güzel. Barış çiçeklerim çok küçük ama büyümesini bekliyorum.
Bakın orkidelerim, çiçeklerimin bir kısmını çıkardım arkadaşlar. Sardunyalarım var, sakız sardunyalarım, ceylan gözlü sardunyalarım var. Menekşelerim biliyorsunuz videolarımda paylaşıyorum arkadaşlar. Çok çiçeklerim var. Sadece bir kısmını çıkardım. Bakın yağmurun damlaları çiçeklerinde ne kadar güzel görünüyor. Bakın arkadaşlar, barış çiçeğinin bu yaprak uçlarının yanmasının sebebi kuruluktandı. Haftada iki üç defa, dört defa ne kadar bulursanız arkadaşlar fıs fısla hep nemli tutmaya çalışın yapraklarını. Kuruda kalınca bakın böyle yaprak uçları yanmaya başlıyor. Bu çiçeğime de bakın ne kadar güzel. Bu çiçeğin adını bilen varsa arkadaşlar lütfen yorum kısmına bırakın. Çünkü ben bu çiçeğin adını bulamıyorum. Çok küçükken almıştım. Bu da benim para ağaçlı adlı çiçeğim. Bunu da çok seviyorum. Bakın yapraklarında yağmur damlaları ne kadar güzel görünüyor. En azından iki saat yağmur suyunun altında bekletmemiz gerekiyor. Yağmur suyu çiçeklerin yapraklarına çok fayda sağlıyor. Köklerine çok fayda sağlıyor. Bakın bunu da güneş yakmış. Ben görmeden pencereden güneş değmiş arkadaşlar. Çünkü güneşi sevmediği için böyle yaprakları hemen yanmaya başladı. Evet arkadaşlar, yağmur suyundan bahsettim. Yağmurun faydalarından bahsettim. Sizlerin de çiçekleriniz güzel olmasını istiyorsunuzsa yağmur yağdığı zaman yağmurun altına çıkarabilirsiniz. Yağmur suyuna faydalanabilirsiniz. Çiçekler ormanlarda yetiştiği için oralarda sadece yağmur suyuna sulanıyorlar. Yapraklarını yağmur suyu iyice yıkadıktan sonra, temizledikten sonra yapraklarına yağmur suyu değdikçe çiçekler çok güzel bir şekilde nefes alıyor arkadaşlar. Gelişim gösteriyor. Biz haftada bir kere suladığımız dinlenmiş suda bulamadığı vitamini yağmur suyundan buluyorlar çiçekler. Sürekli yağmur da yağmadığı için yağmur yağdığı zamanlar çiçeklerimizi yağmur suyuna sulayabiliriz. Çiçeklerimizin gelişimi için, güzelleşmesi için arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar diyorum. Burada videomu bitirmek istiyorum arkadaşlar. Videomu beğendiysinizse, bilgilerimi beğendiysinizse beğeni butonuna basarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kanalıma abone olarak da bana destek etmiş olursunuz. Bildirim zilini de açarsanız yayınladığım videodan ilk önce siz izlemiş olursunuz. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Yeni videoda yeni bilgilerle görüşmek üzere arkadaşlar.